Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar konumuz üçgende kenar kenar ilişkisi. Arkadaşlar bu dersimizde üçgenlerin kenarlarıyla ilgileneceğiz. Bakalım kenarlar birbirleriyle nasıl ilişkilere giriyor, nasıl birbiriyle çatışıyor, onu öğreneceğiz sizlerle. Hazırsanız eğer dersimize giriş yapıyoruz. Evet. Evet, bir üçgenin herhangi bir kenarının uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları farkının mutlak değerinden büyük. Bakın farkının mutlak değerinden büyük. Diğer iki kenarın toplamından küçüktür. Buna üçgen eşitsizliği denir. Şimdi bakalım ne demek istiyor? Diyelim ki A kenarını aldım ben. A kenarını aldım. Diğer iki kenarının farkının mutlak değerinden daha büyük olması gerekiyor A kenarı. Yani bakın B eksi C'nin mutlak değerinden daha büyük ve diğer iki kenarın toplamından daha küçük olmalı. Yani B artı C'den daha küçük olmalı. Yine diğer kenarları da alırsak aynı formülü kullanmamız gerekiyor. Mesela B kenarını aldım. C eksi A'nın mutlak değerinden daha büyük olacak. C artı A'nın A'dan daha küçük olacak. Bu şekilde arkadaşlar yine C için de aynı şey geçerlidir. Mesela C'yi aldığımızı düşünürsek A eksi B'nin mutlak değerinden büyük olacak. A artı B'den küçük olacaktır C kenarı. <clears throat> Şimdi kuralımız bu. Bu kurala göre sorularımızı çözeceğiz. Aşağıda verilen üçgenlerde A'nın alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. A şurada. Arkadaşlar formülümüz neydi? Bakın şunların farkının mutlak değerinden büyük olmalı. Yani 9 eksi 9 dedim 7 yazdım. 9 eksi 7'nin mutlak değerinden daha büyük olacak A ve 9 artı 7'den daha küçük olacak. 9 artı 7'den. Şimdi tekrar yazıyorum. 9 artı 7 16. 9 eksi 7 2. Bunun mutlak değeri de 2'dir. A'nın alabileceği tam sayı değerleri 2'den büyük 16'dan küçüktür. Yani 3, 4, 5, 6, 7, 8, aşağı geçiyorum 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, bütün bu tam sayıları alabilir A. Evet, yan tarafa geçtim. Şuradaki A'ya bakalım arkadaşlar. Nasıldı formülümüz? Diğer iki kenarının farkını alıyorum. 12 eksi 4. Bunların mutlak değerinden büyük olacak A. Ve toplamından küçük olacak. 12 artı 4. Arkadaşlar 12 eksi 4 8. 8'den daha büyük olacak. 12 artı 4 16 olacaktır. Şimdi 8'den 16'ya kadar 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 değerlerini alabilir A kenar uzunluğu. Evet, bir sonraki sayfaya geçelim.
Yanda verilen ABCD dikdörtgeninde, daha doğrusu dörtgeninde x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar burada iki tane üçgen var. Şu üçgen yani ABD üçgeni, bir de ACD üçgeni. Bu ikisinde de x'in alabileceği değerleri bulacağız. Yani aralığı bulacağız. Daha sonra alabileceği en büyük değeri bulacağız. Şimdi öncelikle ABD üçgeninde yapalım. Bakın 8 eksi 5 3. 3'ten büyük olacak x ve 8 artı 5 13. 13'ten küçük olacak. Şimdi ilk üçgenimizde bulduk x'in aralığını. İkinci üçgende bakalım. 7 eksi 3 arkadaşlar 4. X 4'ten büyük olacak. 7 artı 3 arkadaşlar 10. X 10'dan küçük olacak. Arkadaşlar şimdi şu iki tane bulduğumuz eşitsizliğe göre yorumlayacağız. Nasıl yorumlayacağız? Şimdi x'in bakın burada 10'dan küçük olacak diyor. Burada da 13'ten küçük olacak diyor. O zaman arkadaşlar x 10'dan daha büyük olamaz. Çünkü bu üçgene BCD üçgenine aykırı olur. O yüzden arkadaşlar x'in alabileceği en büyük değer 10'dan küçük olan 9 değeridir. Arkadaşlar x eşittir 9 diyeceğiz. Mantığı anladık mı? Bakın 10'dan küçük olmak zorunda. Yani mesela buna göre 12 verebiliriz ama BDC üçgenine göre 12 veremeyiz. Çünkü aykırı olur kurala. O yüzden bakın 9 verirsem hem burada uyuyor hem burada da formüle uygun oluyor. Evet, devam ediyorum. Yanda verilen ABC üçgeninin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar aslında yine o formülü kullanacağız. Bakın sadece bir kenar uzunluğu verilmiş. Şuraya ben A demek istiyorum. Buraya da B değil C diyeyim. C demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bizden en küçük tam sayı değerini istiyor şeyin. ABC çevresinin. ABC çevresi nasıl bulunur? Arkadaşlar A artı C artı 11 değil mi? Bu bizim çevre ABC'miz. Şimdi bize ne lazım o zaman? A artı C lazım. Bunun en küçük değerini bulmam gerekiyor. Peki nasıl bulabiliriz? Şimdi bir önceki formüle dönüş yapıyorum. Bakın C eksi A'nın mutlak değeri, C eksi A'nın mutlak değeri 11'den küçük olacak ve C artı A 11'den büyük olacak. Zaten bize ne lazımdı? C artı A değil mi? Ve bunun en küçük tam sayı değeri lazımdı. Arkadaşlar bakın 11'den büyük olan en küçük tam sayı değeri 12'dir. O zaman A artı C eşittir 12 olacak. Bakın şu formülde getiriyorum, şöyle yerine koyuyorum. 12 artı 11 arkadaşlar 23 olacak çevre uzunluğu.
Evet, bir sonraki örneğimize geçiyorum. Yanda verilen şekilde BD'nin kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar BD şu doğru parçasının kaç farklı tam sayı değeri vardır ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz iki tane üçgen var. Önce BCD üçgenine bakalım. BD'nin alabileceği şu BD'ye ben önce bir x demek istiyorum. Şimdi bakıyorum. Bakın 11 eksi 9 2 x'ten küçük olacak. Yani x 2'den büyük olacak. 11 artı 9 arkadaşlar 20. Yani x 2'den büyük 20'den küçük olmak zorunda. Şimdi diğer üçgene bakıyorum. Arkadaşlar şu ABD üçgeni. Arkadaşlar ABD üçgeninde şimdi şöyle demiştik. 90 derecenin karşısındaki kenar her zaman için en büyük kenar olur. O zaman arkadaşlar 90 derecenin karşısındaki kenar 7'den büyük olmak zorunda. Yani 7 x'ten küçük olacak. Şimdi arkadaşlar bu iki tane eşitsizliğe göre biz yorumlama yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın burada x 2'den büyük olması gerekiyor. Burada x 7'den büyük olması gerekiyor. Arkadaşlar x'e diyelim ki ben 3 değerini veremem. Çünkü bu ABD üçgenine aykırı olur. 7'den büyük olması gerekiyor. O zaman büyük olanı alıyorum. X'i yazdım. X 7'den büyük olacak ve 20'den küçük olmak zorunda. Şimdi x'in alabileceği değerler 8, 9, bu 20'ye kadar gidecek, yani 19'a kadar. Arkadaşlar kaç tane oluyor? 8'den 20'ye kadar arkadaşlar 12 tane değer oluyor. 12 tane. Evet, son örneğimize geçiyorum. Yanda verilen ABC üçgeninde MA MB'den büyük. Yani şurası şundan daha büyük. Yani arkadaşlar AB'den büyükse 8 de X'ten büyüktür. Şimdi ilk eşitsizliğimizi çıkardık. Olduğuna göre X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bir dakika, 8. Evet, 8 A'dan büyük. Pardon, AB'den büyük. 8 de X'ten büyük olur. Doğru. Şimdi diğer formülümüzü kullanalım. 8 eksi 4 X'ten küçük olacak. Yani 4 küçüktür X. 8 artı 4 X'ten büyük olacak. Yani 12. Şimdi biz neyi bulduk? Bakın iki tane eşitsizlik bulduk. X 4 ile 12 arası ve 8'den büyük olacak. Yani bir şu 8'den bu eşitsizliğimizi diğerinin altına yazalım. X küçüktür Yok. X büyüktür 8. Yani 8 küçüktür x olacak. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şunu tekrar aynı şekilde yazalım. 8 küçüktür x olacak. Arkadaşlar şimdi bunlara göre yorumlama yapacağım. Bakın x 8'den büyük olmak zorunda. 12'den küçük olmak zorunda. Şuraya 8 küçüktür x küçüktür 12. O zaman x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç olur? Arkadaşlar 12'den küçük olan 11 olacaktır. Mantığı anladık mı? Arkadaşlar bakın şu verilen şeye göre önce A B'den büyük olduğu için bu 8 X'ten daha büyük olur. Çünkü 8 A'nın karşısında, X B'nin karşısında. O eşitsizliği çıkardık. Daha sonra bu kenar kenar ilişkisine göre iki kenarın farkını aldık. X'ten küçük dedik. İki kenarın toplamını aldık. X'ten büyük dedik. Ve bu şekilde iki eşitsizliği yorumlayarak bir eşitsizlik çıkardık. Ve en büyük tam sayı değerini bulmuş olduk. Arkadaşlar dersin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.